Merhaba, bugün çok lezzetli bir makarna tarifimiz var. Soslu makarna yapacağız beraber. Hem çok basit hem de çok hızlı yapabileceğiniz, kendi evinizde istediğiniz her malzemeye katabileceğiniz bir makarna tarifi. İlk önce makarnalarımızı haşlıyoruz. İçine birazcık yağ koyuyoruz ki makarnalar birbirlerine yapışmasınlar. Haşlanan makarnalarımızı şimdi süzüyoruz, suyunu süzüyoruz. Birazcık da soğuk su gezdiriyoruz üstünden, çok az. Çünkü makarnalar iyice mayışmasın diye. Şimdi makarnaları kenara koyuyoruz. Makarnaları bir süreliğine unutuyoruz. Tereyağımızı tavaya alıyoruz. Tereyağı birazcık eridikten sonra birazcık sarımsak ekliyoruz. Ben de doğranmış sarımsak vardı hazır. Ben onu kullanıyorum. İsterseniz normal kendiniz de 2 diş sarımsak doğrayabilirsiniz. Bunları çevirdikten sonra sebzelerimizi ve karideslerimizi atıyoruz. Karideslerin biraz daha pişmiş olmasını isteyenler ilk önce karidesleri atabilir. Karidesler iyicene kıvama geldikten sonra sebzeleri atabilirsiniz. Çünkü zaten sebzeler çok daha hızlı bir şekilde pişiyorlar. Şimdi bunları güzelce kavuruyoruz. Sizin için karidesler ve sebzelerin kıvamı yeterli hale geldiğinde Alfredo sosumuzu ve birazcık da salçamızı, domates sosumuzu koyacağız. Beraber karıştıracağız. Daha sonra makarnalarımızı ekliyoruz. Eklediğimiz makarnaları iyicene güzel birbirleriyle harmanlıyoruz. İyicene sosun makarnalarımıza geçmesini sağlıyoruz.
Makarnalar iyice birbirleriyle sosla beraber harmanlandıktan sonra ocağın altını kapatmadan hemen önce mozzarella peyniri döküyoruz. Eğer evinizde mozzarella peyniri yoksa hiç problem değil. Taze kaşar peyniri de rendeleyebilirsiniz üstüne. Güzel tam böyle peynirler de artık birazcık eridiğinde üstünde ocaktan kaldırıyoruz makarnamızı. Servise hazır oluyor. Masaya koyduğunuzda eğer evde parmesan peyniriniz de varsa üstüne parmesan peyniriyle beraber servis edebilirsiniz. Çok daha lezzetli oluyor. Şimdiden afiyet olsun.